Arkadaşlar merhaba. U dönüşü tekrar e, sınavlarda yapılması gerekliliği geldi. Döneceğimiz yere sağ sinyalle gelip duruyoruz. Buraya geldiğimizde komisyonumuzu indiriyoruz. Komisyonu indikten sonra sola sinyal veriyoruz. Bakın şurada kenarda bir sarı çizgi var. O sarı çizgiye yaklaşık elli santim mesafeyle ilerliyoruz. elli santim mesafeyle ilerliyoruz. Ön tarafa baktığımızda bir sarı çizgi var şurada. O sarı çizgi önden kaybolunca duracağız. Tamponla aynı hizaya geldiğinde. Bakın tamponla aynı hizaya geldi, duracağız. Gördüğünüz gibi. Buradan da aynadan görebilirsiniz. Sarı çizgiye elli santim mesafemiz var. Sola sinyalimiz devam ediyor. Tam sol yapıyoruz. Bakın yavaş yavaş giderken karşıda bir kaldırımımız var. Gördüğünüz gibi şuradaki. Ön taraf, ön kaput, şuradaki kaput kaldırımın üzerini gördüğünde duracağız. Bakın gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Hop. Üzeriyle aynı hizaya geldi. Gördünüz mü bakın şurayla. Burada durduktan sonra direksiyonunuzu tam sağ yapıyorsunuz. Tam sağ yaptıktan sonra arkadaşlar sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Geri geleceksiniz. Geri geldiğinizde sol tarafta yerde bir sarı çizgi var. Göreceksiniz şimdi. Gelin. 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 Sarı çizgi direksiyonunuzla aynı hizaya geldiğinizde kabaca direksiyonunuzla, hatta kucağınıza da olabilir. Kucağınıza bakın arkadaşlar. Bu ayak kısmınıza geldiğinizde, aynı hizaya geldiğinizde duruyorsunuz. Durunca sola sinyal veriyorsunuz. Direksiyonunuzu tam sol yapıyorsunuz. Tam sol, sola sinyalle. Sonra soldaki çizginin üzerinde genelde duba olur. Bir de sağdaki çizgide gördüğünüz gibi duba olacaktır sınavda. Onlara çarpmadan aracınızı bire alıyorsunuz. Çıkışınızı yapıyorsunuz. Bakın burada çıkışınızı yapıp yavaş yavaş direksiyonunuzu düzeltiyorsunuz. Sağ sinyal veriyorsunuz ve duruyorsunuz.
Komisyon burada binecek. Komisyon sağ sinyalle verdiniz, burada bindi gördüğünüz gibi. Şimdi sola sinyal veriyorsunuz komisyon binince. Aracımız birde olup olmadığını kontrol edip ilerliyoruz. Sonra sinyali kapıyoruz. İleride tepeye doğru yaklaşırken sağ sinyal vereceğiz. Sağ sinyal. Gördüğünüz gibi buraya geliyorsunuz. Dur levhası var. Sağ sinyalle yolun ağzına gelince duracaksınız. Yolun ağzına gelip duruyorsunuz. Sola bakıyorsunuz. Araba var mı yok mu? Araba yoksa sağ sinyal verip en sağ şeridinize girip devam ediyorsunuz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.